Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şampiyonluk parolasıyla başlayacağı yeni sezon için hazırlıklarını Topuk Yaylası'nda sürdüren Fenerbahçe'de son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Geçtiğimiz sezon Vodafone Park'ta oynanan Beşiktaş derbisi sonrası yolların ayrıldığı Erol Bulut'un yerine Emre Belözoğlu'nu takımın başına getiren Sarı Lacivertliler, sezonun sona ermesiyle birlikte Belözoğlu ile de yola devam etmedi. Emre Belözoğlu'nun ayrılığı sonrası birçok isimle temas kuran yönetim, 2015-2016 sezonunda da Sarı Lacivertli takımı çalıştıran Portekizli teknik direktör Vitor Pereira ile 2 yıllık sözleşme imzaladı. Fenerbahçe'de ikinci Pereira döneminin resmen başlamasının ardından gözler transfere çevrildi. Yaz transfer dönemine Serdar Dursun ve Steven Caulker takviyeleriyle giriş yapan Kanarya, eksik görülen bölgeleri güçlendirmek için kolları sıvadı. Futbol şube sorumlusu Selahattin Baki'nin geçtiğimiz günlerde 3 ya da 4 transfer yapacaklarını açıklamasının ardından arayışlarını hızlandıran Fenerbahçe'nin önceliklerinden biri ise sağ bek transferi. Geçtiğimiz sezon başında kadrosuna kattığı Gökhan Gönül ile yollarını ayıran ve bu bölge için adı Atletico Madrid forması giyen Sime ve Vrsaljko ile anılan Sarı Lacivertlilerle ilgili sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Sağ bek Aurelio Buta. Fenerbahçe'nin bu bölge için Royal Antwerp forması giyen Angola asıllı Portekizli futbolcu Aurelio Buta ile anlaşma sağladığı öne sürüldü. Belçika ekibinin adı bir dönem Beşiktaş ile de anılan Buta için Sarı Lacivertlilerde 2 milyon euro bonservis bedeli talep ettiği öğrenildi. Royal Antwerp'in de gelecek sezon sözleşmesi bitecek Portekizli futbolcuyu satmaya sıcak baktığı öğrenilirken, yönetimin önümüzdeki günlerde bonservis sorununu çözerek Aurelio Buta transferini resmen açıklaması bekleniyor. Tam adı Aurelio Gabriel Ulanha Buta olan futbolcu, 10 Şubat 1997'de dünyaya geldi. Agida, Beira Mar ve Benfica altyapılarında forma giyen 24 yaşındaki sağ bek, 2018 yılından bu yana Royal Antwerp formasını terletiyor. Kariyerinde çıktığı 155 maçta 4 gol ve 23 asistlik bir performans sergileyen Buta, Portekiz milli takımının alt yaş kategorilerinde 57 kez forma giydi. Aurelio Buta'nın kulübüyle olan sözleşmesi 2022 yılına kadar devam ediyor. Sağ bek bölgesi için Aurelio Buta'ya imza attırmaya hazırlanan Fenerbahçe, hücum hattını da güçlendirmek için kolları sıvadı. Sözleşmesi biten Papis Cisse ile yola devam etmeyen Sarı Lacivertliler, Mbwana Samatta, Mame Thiam ve Kemal Ademi'yi de kadroda düşünmüyor. Bu bölgeyi ilk olarak Serdar Dursun takviyesiyle güçlendiren ve adı Vedat Muriqi, Edin Dzeko, Marko Arnautovic ve Hulk gibi birçok isimle anılan Kanarya, aradığı ismi Rusya'da buldu. Fenerbahçe'nin Zenit forması giyen Artem Dzyuba'nın menajeriyle temas kurduğu ve transferde önemli mesafe kat ettiği iddia edildi. Sarı lacivertli yönetimin Dzyuba transferi için Rus ekibiyle de görüşmelerini sürdürdüğü ve anlaşma sağlanması halinde golcü futbolcunun önümüzdeki günlerde İstanbul'a geleceği öne sürüldü.
22 Ağustos 1988 tarihinde Rusya'da dünyaya gelen Artem Dzyuba, futbola Spartak Moskova altyapısında başladı. Tom Tomsk, Rostov ve Arsenal Tula formalarını da giyen Rus golcü, kariyerinde çıktığı 464 maçta 173 gol ve 96 asist kaydetti. Rusya milli takımıyla çıktığı 55 maçta 30 gol atarak başarılı bir performans sergileyen 32 yaşındaki futbolcunun Zenit ile olan sözleşmesi 2022 yılına kadar devam ediyor. Sıcak transfer gündemini kanalımızla takip edebilirsiniz, saygılar.